DKAB Akademi'den herkese merhaba. Evet, LGS DKAB 4. ünitemize devam ediyoruz. Önceki konu başlıklarımız hatırlayacağınız üzere Peygamber Efendimizin doğru, dürüst, doğru ve güvenilir oluşu, Peygamber Efendimizin affedici oluşu, Peygamber Efendimizin istişareye önem vermesi, Peygamber Efendimizin cesaret ve kararlılığı, işte Peygamber Efendimizin hakkı gözetmedeki hassasiyeti ve bütün insanlara karşı adaletli olması gibi konuları işlemiştik. Şimdi konumuz da Hz. Muhammed'in yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanlara değer vermesi. Arkadaşlar biliyorsunuz Peygamber Efendimiz insanlar arasında herhangi bir ayrım yapmamıştı. Hatırlıyorsanız bir önceki konumuz neydi? Peygamber Efendimizin adil olmasıydı. Peygamber Efendimiz bütün insanlara aynı gözle bakmış ve işte fakir, zengin, işte siyah, zenci, Arap, Türk vesaire diye bir ayrım yapmamış. Bütün insanlara karşı adil davranmış ve onlara aynı değeri vermiş bir kişi arkadaşlar. Biliyorsunuz insan Kur'an-ı Kerim'de yaratılanların en şereflisi olarak yaratıldığını bize Allah söylüyor. Allah bize diyor ki ben insanı eşrefi mahlukat olarak yarattım. Eşrefi mahlukat ne demek? Eşrefi mahlukat. Ben varlıkların en şereflisi olarak insanı yarattım diyor aslında Allah-u Teala bize. İşte varlıkların en şereflisi olan insana bakalım Peygamber Efendimiz nasıl davranmış? Şöyle ilerletelim. Bakın Peygamber Efendimiz veda hutbesinde demiş ki, veda hutbesinde ey insanlar biliniz ki Rabbiniz birdir. Yani Allah birdir. Atanız da birdir. Atanız dediği kişi Adem Aleyhisselam arkadaşlar. Yani babanız birdir demek istiyor. Bütün insanlar Adem'den gelmiş. Adem de topraktan yaratılmıştır. Yani herkes topraktan yaratılmıştır ve herkes Adem Aleyhisselam'ın oğludur, çocuklarıdır, kızlarıdır. Adem Aleyhisselam'ın çocuklarıdır diyor. Bu nedenle yani herkes aynı kişinin çocuğu olduğuna göre ve herkes aynı Rabbin kulu olduğuna göre diyor ki Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a, beyazın siyaha, siyahın da beyaza hiçbir üstünlüğü yoktur. Allah katında üstünlük ancak takva iledir. Peki buradaki takva nedir? Buradaki takva ibadetlerde, ahlak konusunda çok hassas olmak, çok dikkat etmek gibi anlamlara geliyor. Yani Allah'ın bize yasakladığı ve emir verdiği şeyler konusunda çok dikkatli, çok hassas olmak anlamlarına geliyor. Allah'tan çok korkmak anlamı var. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz veda hutbesinde arkadaşlar insanlar arasında bir ayrım yapılmaması gerektiğini ve insanların birbirlerine karşı daha saygılı, daha değer verir şekilde olmaları gerektiğini vurgulamıştır. Devam edelim.
Bakın Peygamber Efendimiz insanların dertlerini sabırla dinler ve sorunlarına çözüm bulmaya çalışırdı. Örneğin Uhud Savaşı'nda babaları şehit olan kız kardeşler Peygamber Efendimiz'e gelerek sıkıntı ve dertlerini anlatmışlardı. Hazreti Peygamber de onlara ne yapmış arkadaşlar? Çözüm bulmuş. Yine Peygamber Efendimiz çocuklarla çok vakit geçirir ve ibadet ederken bile onları ihmal etmezmiş. Mesela torunu Ümame, Peygamber Efendimizin torunu Ümame arkadaşlar, kucağında olduğu halde namaza durur, kıyamdayken onu kucağında tutar, secdede onu yanı başına koyar, ayağa kalkarken tekrar kucağına alırdı. Yani bakın Peygamber Efendimiz namaz kılarken bile küçük çocuk, yani küçük olan çocuğu ne yapmıyor? Elinin tersiyle itmiyor. Veya onu uzaklaştırmıyor yanından. Onunla beraber namaz kılıyor. O Peygamber Efendimizin işte sırtına binse de kucağına otursa da ne yapmıyor arkadaşlar? Peygamber Efendimiz bundan kendini sakınmıyor. Yani Ümame, torunu olan Ümame'ye ne yapıyor? Çok değer veriyor. Devam edelim. Bakın Peygamber Efendimiz insanlara daima mütevazı bir kardeş, yani alçak gönüllü, kibirlenmeyen, kibirli olmayan bir kardeş, şefkatli bir öğretmen ve merhametli bir baba gibi davranırdı. İnce, nazik, kibar ve ölçülü bir hitap tarzını benimserdi. Şaka yaparken kimseyi kırmaz, doğru olmayan bir şeyi söylemez ve kimseyi yanıltmazdı. Devam edelim. Yine Peygamber Efendimiz bir konuya dikkat çekmek istediğinde konuşmasında geçen önemli cümleleri üçer defa tekrar ederdi. Az sözle çok şey ifade eder, tane tane, açık seçik ve herkesin anlayabileceği bir tarzda konuşurdu. Karşısındakini dinlediğini ve anladığını göstermek için yüzüne bakarak konuşurdu. Yani biz arkadaşlar birbirimizle konuşurken bazen oluyor ki mesela arkadaşınız size bir şey anlatıyor. Karşı taraf işte veya sen böyle etrafa bakıyorsun. Böyle yapmayacağız arkadaşlar. Karşı tarafın yüzüne bakacağız. Onu dinlediğimizi ona fark ettirmemiz gerekiyor ki Peygamber Efendimiz de ne yapmış? Bu şekilde yapmış. Evet, Peygamber Efendimizin insanlara değer vermesi konusu da bu kadardı. Bir sonraki konu anlatım videomuzda Kureyş suresi ve anlamına bakacağız ve ünitemizi tamamlamış olacağız. Takipte kalın.